Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir GTA 5 videosuyla karşınızdayım. GTA 5 videosu çekmeye başladım. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Şu anda başkasının evindeyiz. Yani kimin olduğunun hiçbir fikrim yok. Garaj kapısını açık buldum, ben de atladım. Daha havuzu çok küçükmüş. Çıkalım. Ve şu karıyı öldürsek mi ki? Uyan kızım. Kalk. Sonra geber. Geber, gel buraya. Atla havuza. Yüz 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 yüz. Gel lan buraya koca kıçlı. Gel buraya. Sıkayım mı?
Sık. Sen bilirsin.
Ana buradan çok güzel bir şey yapacağım. Çok zekiyim.
Sniper kullanma bir kere de ya.
Sniper benim en sevdiğim silah. Öyle bir gelsinler.
Geldim.
Dur, o değil. Beklediğim araç başka.